Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarımızla aramızdaki olan sevgiyi, huzuru daim etmek ve hiçbir şekilde bozulmamasını sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendinizi iyi hissetmeniz için, nazardan, büyüden, muskadan korunmak için yapılacak olan bir işlemi anlatacağım. Bu işlemle üzerinizdeki bütün musibetleri, nazarı, gözü, her şeyi uzaklaştırabilirsiniz. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşın, sohbetlerimizi edelim ve işlem hakkında aldığınız bilgilerle işleme başlarız. Allah'a emanet olun.